Araştırmalar yeterli süre uyuyamayan kişilerin e, yeni bilgileri öğrenmede e, zorluk çektiğini göstermiş. Erken yatıp erken kalkmanın da konsantrasyon ve öğrenme üzerinde önemli etkileri var. Yani ben ya yatayım dört oldu, sekiz saat koy, on iki. Kalkarım öğlen dersimi çalışırım ya da kitabımı okurum ya da işimi hallederim. Online bir şeylerim var. Evet de geçmiş öğlen on iki olmuş. Bitti o iş. Konsantre olmak ve öğrenmek üzerine etkileri var. Eğer erken yatar ve yedi saatten fazla uyumazsanız eğer, bakın yedi saati geçmeyin diyor detoks. Yani şu an birçok insan yedi saati geçin dokuz saat uyuyun falan bir şeyler diyor da bizim için yedi saatten az uyumanız gerekiyor. E, ama tabii ki üç dört saatte değil, yani iki üç saatte değil. E, eğer erken yatar yedi saatten fazla uyumazsanız sabah kendinizi gençleşmiş hissedersiniz. Eğer geç yatar ve saatlerce yatakta kalırsanız gün boyu kendinizi uyuşuk hisseder ve konsantre olmakta zorlanırsınız. Ee, ne demek istiyorum? Her gün hafta içi altıda kalktınız, yedide çıktınız, yedi buçukta sekizde işinize gittiniz. Pazar günü uyuyorsunuz ya öğlene kadar. Bırakın beni, bugün bir pazarım var. Ö- öyle olmuyor işte. O pazar sizin dinlenmenizi engelliyor. Daha ağırlık veriyor size. Öğlen uyanmanız sizin bedeninizin dinlenmesini sağlamıyor.